Sağlamak amacıyla iddia tarafında da avukatlar yer alabilirler. Bu nedenle basın açıklamasına konu, olay ve faaliyet alanına girmektedir. Bilindiği üzere infaz hukukunun en önemli amacı mensupları, katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Kıymetli katılımcıların beyanlarına aynen iştirak ediyoruz. Zaten düzenlemeler hiçbir şekilde cezaların caydırıcılığını ortadan kaldırmamalıdır. Her vaka açısından ayrı ayrı değerlendirilmesi ve incelenmesi gerekse de
Basın açıklamasında olayı gerçekleştiren ilgili 5 kişinin gözaltına alındığını duyurdu. Biz Yeryüzü Çocukları Derneği'nin ve Abdülatif'in ailesinin avukatları olarak tüm suçluların ve azmettirenlerin hak ettiği cezayı alması için takipçi olacağımızı kamuoyuna bildiriyoruz. Adaletin sağlanmasını, sokakların güvenilir hale getirilmesini talep ediyoruz. Ahlaki yozlaşmanın, kötülüğün ve ötekileştirmenin çocuklarımıza yönelmesini toplumun çöküşünün çığlığı olarak tarihinde de İstanbul Gazi Osman Paşa'da 15 yaşındaki çocuk işçi, tekstil işçisi Suriyeli Abdülatif'i de arkadaşlarıyla bir ve bu saldırıda Abdülatif'e 4 kurşun isabet etmiştir. Henüz hayatının baharında sadece 15 yaşındaki Abdülatif bu hayattan acımasızca kopartılmıştır. Gittikçe artan şiddet ortamı ve toplumsal öfkeden çocukları koruyamamanın sonucunda bizler çocuklarımızı kaybetmekteyiz. Çocukların korunması ve haklarının güvenceye alınması adına suçların caydırıcılığının arttırılması, sokakların güvenliğinin sağlanması zaruriyettir. Yaşanan çocuk cinayetlerinde ve istismar olaylarında bu gibi vahşi eylemleri işleyenlerin genellikle ilk suç eylemi olmadığı bilinmektedir. Suçla mücadelede faillerinin mükerrer eylemleri çocuklarımız için tehdit oluşturmadan harekete geçilmelidir. Cezalar yeterli ve caydırıcı hale getirilmeli. Cezaların infazı için infaz kanununda gerekli düzenlemeler yapılmalıdır. Aksi halde katledilen nice çocuk haberini almamız kaçınılmaz hale gelecektir. Abdülatif'in davasında takipçi olacağımızı bir kez daha tüm herkese bildiriyoruz. Bizler tüm çocuklar adil bir dünya sisteminde yaşayana kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Toplumsal şiddete, ayrımcı söylemlere, istismar ve cinayete kurban edecek bir çocuğumuz daha yoktur. Katıldığınız için çok teşekkür ederim.